Arkadaşlar merhaba. Bugün 300 liralık kart kazıyacağız. Mega altın, elmas 7 ile 3 tane de 50'ye katla. 50'ye katladan başlayalım. 23, 43, 3, 8, 16, 14, 30, 39, 46, 11, 41, 12, 16. Evet, 16 çıktı. 50 lira. 19, 31, 32, 28. Ha, 26 pardon. Buradan 50 lira çıktı. 17, 40, 1, 31 ve 9. 47, 4, 19, 14, 11, 33, 3, 41, 46, 24, 32, 36. Evet, bu boş çıktı. 29, 30, 8, 45 ve 40. 38, 28, 24, 33, 47, 19, 15, 7, 43, 31, 11, 42. Evet, bu da boş. İlk iki sıra boş. 3, 4 de boş. 2 tane ikili yat. 2 tane ikili bavul. Evet, 2 yedili ortada yıldız. Evet, bu elmas yedili de boş.
11, 13, 12, 3, 5, 30, 29, 26, 19, 30, 20. 30'umuz var. 200 lira. 24, 23, 15, 10, 16, 3, 5, 11, 12, 13. İyi. 7, 18, 9, 27, 17, 8, 21, 4, 25, 22. Evet, buradan sadece 30'dan 200 lira çıktı. Arkadaşlar buradan 300 liralık kart kazıdık. 200 lira çıktı. Buradan 50 lira çıktı. 250 lira. 300 liralık kazımıştık. 50 lira zararımız var. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.